Delta Force denildiğinde aklıma ilk gelen şeyler oynadığım ilk FPS oyunlarından bir tanesi olması, çok büyük haritalara sahip olması, özgürlükçü bir oynanış sunması, oldukça güzel silahlara ve komik ölüm seslerine sahip olması, bir bölümü başarıyla tamamladığınızda oldukça gaz bir müzikle sizi selamlaması olsa gerek. Öte yandan 90'lı yıllarda ülkemizde de gösterilen ve başrolde Chuck Norris'in yer aldığı Delta Force filmlerini de söylemem lazım. Sadece bende değil, birçok oyuncuda Delta Force'un, ilk Delta Force'un oldukça özel bir yeri var. İlk oyunun kapağını hatırlarsınız. Üzerinde PC Gamer'ın logosu ve oyundan övgüyle bahsettiği sözleri de yer alıyordu. Delta Force ismi aslında Amerikan ordusuna bağlı özel bir birliği temsil ediyor ya da birlikleri, bilemiyorum o kadarını. Terör operasyonları, keşif ve rehine kurtarmaya yönelik birçok operasyon yapıyorlar. Zaten Delta Force serisinde de benzer şeyler yapıyorduk. Ben de dahil birçok oyuncu için bir diğer önemli Delta Force oyunu ise 2003 yılında PC ve konsollar için çıkan Delta Force Black Hawk Down olsa gerek. Yani Kara Şahin Düştü. Somali İç Savaşı dahil birçok görevde yer aldığımız bu oyun diğer Delta Force'lara kıyasla daha sinematik, daha aksiyon düzeyi yüksek ve daha gerçekçi bir oyundu. Genellikle yıkık dökük şehirlerde geziyorduk ve sadece düşmanlarla değil sivil halkla da zaman zaman karşı karşıya geliyor. Bazen onların taşlı sopalı saldırılarına dahi maruz kalabiliyorduk. Ve evet, Black Hawk Down'un çok da iyi grafikleri yoktu aslında. Ama oyun sizi yine de içine çekmeye başarıyordu. Bir de henüz Black Hawk Down çıkmadan önce Hürriyet Gazetesi'nin o sıralar yayınladığı bir oyun dergisi vardı. O oyun dergisinde Black Hawk Down'la ilgili bir haber bulunuyordu. Yapımcılar Black Hawk Down'un Battlefield 2'den sonra en iyi FPS savaş oyunu olduğunu aktarıyorlardı. Parantez içinde büyük bir alçak gönüllülükle demişlerdi bu haberi. Ama Battlefield 2 değil de 1942 olabilir mi diye aklımdan geçmiyor da değil. 2004 yılına geldiğimizde Black Hawk Down için Team Sabre, yani benim deyişimle Team Sabri eklenti paketi çıktı. Bu pakette İran ve Kolombiya görevleri yer alıyordu. Kolombiya görevlerinde özellikle dünya dışı tasarımdaki ağaçlar fazlasıyla dikkat çekiciydi. Yıllar geçmesine rağmen hala etkisinden kurtulabilmiş değilim. Peki şimdi ne olacak? Aslında hiçbirimiz bilmiyoruz. Birkaç sene öncesinde Delta Force'un yeni bir oyunla geri döneceği söyleniyordu. Hatta yapımcılardan da açıklamalar vardı. Ama ne var ki büyük bir suskunluk söz konusu ve ne yapacağız, ne edeceğiz, nasıl oynayacağız hiçbir fikrimiz yok. Siz en iyisi mi henüz oynamadıysanız Delta Force 1 ve Black Hawk Down'u bir oynamayı deneyin. Memnun kalacağınıza memnun kalır mısınız? Kalmazsanız mesaj atarsınız.